Merhabalar. Bundan seneler önce yaptığım ilk kalıp sabun ayçiçek yağı kullanarak, daha doğrusu kullanılmış ayçiçek yağı kullanarak yaptığım kalıp sabundu. Bu videoda yağ asitlerinden bahsetmek istiyorum ki bu video aynı zamanda yağ asitleri kompozisyonuyla, daha doğrusu sabundaki kullanılan yağ asitleri kompozisyonunu ayarlayarak istediğimiz özelliklerde sabunları nasıl yaparız ona doğru gideceğiz. Videonun sonuna doğru en son yaptığım yine kullanılmış kızartma yağlarından, ayçiçek yağlarından yaptığım ama yağ asitleriyle modifiye ederek yaptığım kalıp sabunun kesimini göreceksiniz. Sabun üretimi ister soğuk proses olsun ister sıcak proses olsun bir kimyasal reaksiyondur arkadaşlar. Kimyasal reaksiyon basitçe A ve B maddelerini uygun sıcaklıklarda, uygun şartlarda birleştirerek yeni C ve D maddeleri oluşturmaktır. Bu C ve D maddelerini ne kadar saf ve yüksek miktarda elde edebiliyorsak e, kimyasal reaksiyonumuz o kadar verimlidir, o kadar başarılıdır. Sabunda da A ve B maddeleri yağlar ve kostiklerdir. Kostikleri hemen kısaca söyleyeyim. Potasyum hidroksit kullanırsanız Arap sabunu, jel sabunu ya da yumuşak sabun elde edersiniz ki buradan da sıvı sabuna gidersiniz. Sodyum hidroksit kullanırsanız da kalıp sabun elde edersiniz arkadaşlar. Yani kostiklerin elde edeceğimiz sabun özelliklerine etkisi budur arkadaşlar. Yağ kısmı biraz daha karışık. Aslında karışık deyip de kafanızı da karıştırmak istemem. Basit kuralları olan ama dikkat gerektiren konulardır. Yağ molekülü dediğimiz molekül sabit bir molekül değildir arkadaşlar. Bir çorba olarak düşünebiliriz bunu. üç tane yağ asidinin bir gliserin molekülüne bağladığı, e, bağlanarak oluşturduğu büyük bir moleküldür. Ayçiçek yağı dediğimiz zaman ayçiçek yağının içindeki yağ asitleri kompozisyonu ayçiçek yağına özgüdür. Zeytinyağının içindeki yağ asitleri kompozisyonu zeytinyağına özgüdür. Yağın yapısını oluşturan yağ asitlerinin uzunluğu, doymuş ve doymamış olma özellikleri elde edeceğimiz sabunun, özellikle kalıp sabunun üzerinde çok etkilidir. altı karbonlu yağ asidinden başlayarak hemen kısaca söyleyelim. Doymuş yağ asitlerinden gideceğiz. altı karbonlu asit kaprik asit, sekiz karbonlu asit, şöyle kara kaplıdan bakıyorum. sekiz karbonlu yağ asidi kaprilik asit, on karbonlu kaprik asit, on iki karbonlu laurik asit, on dört karbonlu miristik asit, on altı karbonlu palmitik asit, on sekiz karbonlu stearik asit. Doymuş ne demek? Arkadaşlar şekilde de gördüğünüz gibi karbon atomları yan yana sıralanıyor ve hidrojen bağlı karbon atomlarına ve aynı zamanda karbon atomları birbirine de bağlı. Eğer bu karbon atomlarının hidrojenleri eksikse, öyle tarif edeyim, ve birbirlerine hidrojen atomları olmadığı için çifte bağla, bağlanıyorsa arkadaşlar bunlara doymamış yağ asidi diyoruz. Sabunun bünyesindeki yağ asitleri e, zinciri uzadıkça, uzun zincirli yağ asitleri miktarı arttıkça sabunun köpürme özelliği, çözünme özelliği azalır. Yağ asitleri zinciri kısaldıkça ya da kısa zincirli yağ asitleri miktarı arttıkça da köpürme özelliği artar, çözünme özelliği artar. Yine doymuş yağ asitleri oranı arttıkça sertliği artar. Doymamış yağ asitleri arttıkça da sertliği azalır. Tabii bunları belirli bir dengede kullanmak lazım. Bunların hepsine ilerleyen videolarda da geleceğiz. Şimdi üç tane yağ kullanarak yaptığımız sabunların özelliklerini tahmin edeceğiz. Ayçiçek yağı ile sabun yaparsak nasıl bir sabun elde ederiz? Oleik asit yüzde kırk oranında, linoleik asit yüzde kırk beş oranında, tabi bunlar ortalama değerler. Stearik asit yüzde beş oranında, palmitik asit de yani yine ortalama yüzde sekiz oranında bulunur. Şimdi bu ne demek? Bakın doymamış yağ oranları oldukça yüksek. Bu ne demek? Sabunumuz biraz yumuşak karakterli olacak demek. Yani sertleşmesi uzun zaman alacak demek. Aynı zamanda uzun zincirli yağ asitleri yüksek olduğu için köpürmesi ve e, suda çözünmesi biraz sıkıntılı olabilir demek. Yani istediğimiz köpüğü alamayabiliriz. Yani iki tane dezavantaj çıktı ortaya. Birincisi normal e, olması gereken kadar sert kalıp sabunlar elde edemeyeceğiz. İkincisi de köpürmesinde biraz sıkıntı olacak. Ve artı bir dezavantaj daha çıkabilir ortaya. Şimdi oleik asit ve linoleik asit. İkisi de doymamış yağ ve e, toplam baktığımızda ortalama yüzde seksen beş gibi bir oran çıkıyor karşımıza. Şimdi oleik asit ve linoleik asitin arasındaki fark, linoleik asitte arkadaşlar birden çok çifte bağ var. Zeytinyağına gelelim. Zeytinyağında arkadaşlar yüzde yetmiş oranında yaklaşık oleik asit var. Linoleik asit yüzde on iki oranında, palmitik asit doymuş yağ asiti dört, stearik asit yüzde iki. Yani yüzde seksen iki kadar doymamış yağ asidi var. Yalnız tekli doymamış yağ olan oleik asitin miktarı çok yüksek olduğu için ayçiçek yağından yaptığımız sabuna göre daha sert yapıda olacak. Ama köpürme özellikleri de hemen hemen aynı olacak yağ asitleri uzunluğundan dolayı. Geldik şimdi Hindistan cevizi yağına. Arkadaşlar Hindistan cevizinin doymamış yağ oranı hemen hemen yok gibidir.
Yani aşağı yukarı doymuş yağ asitlerinin oranı yüzde doksandır. Bu ne, ne demek biliyor musunuz? Başta da söyledik ya, doymuş yağ asitleri oranı yükseldikçe sabun daha da sertleşir. Ve aynı zamanda e, laurik asit, on iki karbonlu asit, e, bu oleik asite, linoleik asite ya da stearik asite göre altı karbon daha kısa olduğu için köpürme özelliği de daha iyidir. Yani e, ayçiçek yağı ve zeytinyağına göre köpürme özelliği daha iyi olan ve daha sert sabunlar elde edebiliriz. Ama yine başta da söylediğim gibi bu yağ asitleri sabunun içinde belirli oranlarda olmak zorunda. İlk başlangıçta şöyle bir şey deneyebilirsiniz. Ee, zeytinyağını yüzde yetmiş, Hindistan cevizi yağını da yüzde otuz oranında kullanarak harika sabunlar elde edebilirsiniz. Hem sertlik açısından hem de köpürme açısından gayet iyi olduğunu görürsünüz. Ee, kısa zincirli yağ asitlerini çok fazla tutarsanız, aklıma gelmişken söyleyeyim. Kısa zincirli yağ asitlerinin kokusu biraz ağırdır arkadaşlar. Kötü kok-, kötü kokulu sabunlar elde edebilirsiniz. Bu yüzden de, e, o orana dikkat etmek lazım. Aynı zamanda ayçiçek yağına tekrardan bir dönüş yapayım. Ayçiçek yağının oranı yüksek olan sabunlarda ya da saf ayçiçek yağı kullanarak yaptığınız sabunlarda da bu özellikle birden çok çifte bağ içeren linoleik asitten dolayı bu, e, çifte bağlar zamanla okside olur ve bu sarı lekeler oluşabilir sabununuzda. Bu yüzden işte dengelemek lazım. Şimdi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ama e, ilerleyen zamanda bunları daha da toparlayıp belki bir seri halinde yayınlamayı düşünüyorum. Zevkli konular, önemli konular ama tabii ilk başlangıçta anlaşılması güç olabilir. E, biraz daha derleyip toparlamaya çalışacağım arkadaşlar. İşte bu en son yaptığım ayçiçek kızartma yağından, e, yaptığım sabunu görüyorsunuz. Tabii sıcaklıktan dolayı jelleşme oldu ama köpürmesi gayet güzel. İlerleyen zamanda, e, jelleşmeyi de üstünden attığı zaman sertliğinin de mükemmel olacağını düşünüyorum. Şimdi bu sabunun yağ formülasyonunu, daha doğrusu dizaynını şu şekilde yaptım. Aslında sabun yapmak işi arkadaşlar dizayn işidir. Yani kullanacağınız yağ, yağ asitlerini dizayn edersiniz ve istediğiniz özelliklere getirebilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Ve bu işin temellerini kavramanız lazım. O yüzden size tarif etmeye çalışıyorum ama çorba da etmiş olabilirim. Aklınıza takılan her şeyi sorun. Dilim döndüğünce, e, cevaplamaya çalışacağım. E, daha da toparlayacağım tabii bunları. Şimdi buradaki ayçiçek yağını kullanarak yaptığım sabun toplam yağ ve yağ asidi olarak baktığımız zaman yüzde seksen ayçiçek yağı, yüzde on stearik asit, yüzde on laurik asit. Stearik asiti niye koydum? Baştaki söylediğim sebeplerden dolayı ayçiçek yağının, e, ayçiçek yağından elde ettiğim sabuna göre daha sert bir sabun elde etmek için stearik asit ilave ettim. Ve e, köpürme özelliğini de düzeltmek için aynı zamanda sertliğe de katkıda bulunması için laurik asit ilave ettim. Böylece bir sabun e, dizayn etmeye çalıştım. Yani yağ asitlerini bu şekilde dizayn etmeye çalıştım. Ne oldu? Sabunda kullanacağım yağın doymamış yağ oranını düşürdüm. Doymuş yağ oranını yükselttim. Uzun zincirli yağ oranını düşürdüm. Ee, biraz daha kısa zincirli olan yağ oranını yükselttim. Hem köpüren hem de ya ayçiçek yağı sabununa göre hem daha iyi köpüren hem de daha sert sabun kalıpları elde ettim. P H'ı ilk güne göre iyi. Biraz daha düşecek o. Çünkü kalıp kesildikten sonra da altı hafta süresince beklerken reaksiyon devam edeceği için P H düşecek. Denediğimde de köpürmesinin gayet iyi olduğunu gördüm arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için sabun yapma anahtarını elinize alabilmek için abone olun, takipte kalın arkadaşlar ve sorularınızı mutlaka sorun. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.